Yani parkurla başlayacağız. Başlayacağız da bir bölüm mü olacak yoksa devam edeceğiz mi? Sana soruyorum.
Ya bence bir bölüm olur. Bu bölümün içinde 2-3 tane falan harita var. Bunların hepsi ama.
Evet, parkur haritası birkaç bölümlü işte, anlattım.
Yani. Hadi başlayalım o zaman.
Hadi. İlk önce sen git. Aa!
Ben önceden bir iki kere denedim aslında bunu.
Evet. Bu parkurda hiç iyi değilim. Nerede atlıyoruz burada?
Hayır.
<laughs>
No.
Bismillah. Hayır. Nereden gidiyorsun? Heh, burada.
Başlıyorsun, oradan sağa dönüyorsun.
Fark ettim. Şimdi şurada şöyle bir atlayalım.
Hayır. İstersen ikinci bölümü oynayalım.
Bence de geçelim hadi oraya. Çünkü burada 2 saat.
Bu sefer soldan gidiyoruz.
Öyle, oradan mı gideceğiz, soldan mı?
Aha. İnek, seni ateşe atacağım.
İnek katliamı.
Allah seni at.
Allah seni asi.
Lan oha, elimden deri düştü.
<laughs> Ben şöyle bir atlamaya çalışacağım.
Hop, ben geçtim. Bak şuradan atlayacaksın. Tam karşımdan.
Nereden? Nereden bir geleyim dur. Ha tamam. 0.10.0'da spawn point çekebiliyorduk. Bir bakayım bir. Tamam dur şuraya geçelim.
Neyse ben ilerleyeyim.
Ben spawn point çekeceğim. Gelirse dur bir. Ha. Hadi. Yazma yerine yazın.
Hayır ya, zıplayayım.
Dur bir. Şöyle.
Erdem bak, beni takip et.
Dur bir. Spawn point çekeceğim. Şu W ile mi oluyoruz? Spawn
Aynen.
point. Olmadı. Neyse boş ver. Şöyle çıkalım buradan. Şuradan mı?
Aynen tam oradan.
Oraya zıplayarak geçebilirsin.
Bismillah. Ah, geçemiyorum ben burayı ya.
İstersen 3. bölüme geçeyim.
Aynen, hiç şey olmuyor çünkü ben o kadar.
3. bölümü aslında 2. bölümü bitirince yapmamız lazımdı. Ben tahtayla kırdım.
<laughs>
<laughs> Hayır ya.
Abi şuradan mı atlayacağız buraya? Bakayım bir. Atladım ben. Burada bir şey yok.
Abi. Tamam, ben de atladım.
Buradan nereye atlıyoruz? Tamam bir.
Ah.
Aa, bir köşeden düştüm ya.
Ben de düştüm. Spawn point çektin mi sen?
Çektim de çete gitti, anlayamadım ben. Bir daha deneyeceğim. Şöyle. Şunu doğru yapmıyor mu ben şimdi? Dur bir.
Slash yazacaksın.
Spawn. İşte doğru. Spawn.
Slash kill yazsana bir.
Aa, oldu. Oldu galiba. Oldu mu? Çeti açmak mı gerekiyor? Çeti açmak mı gerekiyor illa ki?
Ben bilmem.
Herhalde çeti açmak gerekiyor. Boş ver. Bir kill yazayım bakalım olacak mı?
Slash kill yazacağım ama.
Biliyorum. Şöyle bir deneyelim. Slash. Ha, chat'i açmak gerekiyor. Chat'i açmak gerekiyormuş. Videonun ayarlarında.
Abi hiçbirini yapamadık ama.
<laughs> Ben 4'e geçiyorum.
Abi 4'e geçemiyoruz herhalde.
<laughs> Abi şuna bak. Elimizle kıra kıra geçeceğiz.
Ben direkt şunları kırıyorum.
Ben de onları kırıyorum. Abi bura cehennem.
Cehennem kulesi olmasın.
Ah. Biraz sessiz konuş, bence duymuyorlar seni. Buradan nasıl atlayacağız acaba? Aa! Oha, görmedim.
Tamam, ben atladım.
Arkamda boşluk varmış ya.
Oy.
Nerede atladın sen?
Bayağı bir atladım.
Oo, atladım be.
Oh. Ben hiç yanmadım şu an.
Ha. Oo, oh. Tamam.
Hadi. Oh, yanmadım abi. Hayır. Oh.
İnşallah yanarsın.
Allah evrenin ateşler.
Oo.
Abi ya.
Yandım ya.
<laughs> Yandım kül olsun.
<laughs> Şöyle bir gidelim.
<laughs> Abi.
<laughs> Nereye gidiyorsun?
Başka bir dakika.
Oo. <laughs> Bence güzel bir harita ya.
Ben şu dördü yapacağım zaten. Sadece şurayı kıracağım.
Ha, burayı kırınca geliyoruz, tamam.
Dur dur. Orayı kırma da benim kırdığım yerin üstünü kır.
Tamam.
Ama sonra dörde tekrar dön.
Niye?
Ya
Zaten 7 dakika olmuş ya. Hadi kır.
zamanımız var zaten biraz.
Tamam. Geliyorum 4'e.
Tamam.
Şimdik.
Oradan değil bak.
Nerede? Ha, anladım, tamam.
Abi şurada zorlanıyorum ya.
Abi ucundan düştüm ya.
Heh, tamam.
Çeti açıp da mı gelsem acaba? Çok zorlanıyorum ben. Ben var ya denedim bir kere, Game Mode'a girdim. Game Mode 0 yazdım. Gerçekten de oldu yani.
Oo abi. Yapamadığım yeri yaptım.
Ama düştün. Ha, ben düşmüşüm, sen düşmüşsün.
Hayır, daha düşmedi. Ah.
Bismillah.
Oley. Hayır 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 hayır.
Cehennemde bismillah demek hiçbir şey yaramıyor.
Ha, tamam.
Oğlum akşam oldu ya.
Nether fly. Nether uçuyor. O işte son yerdeyim.
Abi bana bırak biraz ya.
<laughs> Ah sen ne?
Daha ilk yerdeyim ben ya.
<laughs>
Ah geçtim.
Oh, ben de geçtim.
Ananı satayım, bu ne ya?
<laughs>
Abi yardım et.
Abi fırınların içinde hiçbir şey yok.
Yardım.
Öbür bölümü geçelim mi direkt?
Ya abi daha geçemedim ya. Geçememişim Erdem.
Ben öbür bölüme geçiyorum. End'e geçiyorum ben.
Tamam.
Ah! Oha! O End'e girerken sağ taraftan girmeyelim.
Niye?
Hemen lav oluyor çünkü. Hemen önümüzde lav oluyor. Oradan girmeyelim. Ben şuraya kırayım hemen.
Soldan mı gireceğim?
Aha.
Bence direkt kapıyı kır.
Kapıyı nasıl kırayım 2 saatte?
Abi düştüm. O kadar geldim ve düştüm.
<laughs> Canıma değsin.
Amin.
<laughs> Amin diyor bir de ya.
<laughs>
Oha, bura bayağı zor gibi gözüküyor. Çok küçük parçalar var.
Erdem ben geçtim. <laughs> Abi.
<laughs> Tamam, kırdım.
Kırdın kırdın.
Hay senin esprini ne yapayım ya?
Ne yapacaksın?
Yapacağım. Bu <laughs> bir kaçıyor.
Pikachu.
Tamam, kafam çarpmasın.
İnşallah ölür de düşersin.
Yardım edin Allah'ım, yardım et ya. Şurada.
Abi tuzağa düştüm. <laughs> No.
Sese bak. Ninja gibi.
No.
Ne biçim sesler çıkarın Allah aşkına.
Neyse tamam. <laughs>
Ben çit açmak istiyorum ya. Açabilir miyim acaba izninizle? Videoyu durdurup şey diyeceğim. Yapabilir miyim acaba? Spawn point çekmek istiyorum. Neden ne haber yazıyorsun chat'e?
Ne haber?
Yardım et Allah'ım, bu ne ya? Uf. O kadar çiti açmak istiyor ki canım.
Abi ben baya baya geçtim.
Örümcek sesleri geliyor artık ya.
Belki de örümcek var.
Örümcek de var zaten, niye ses gelmez?
Çünkü var.
Neden bu elveda? Oha, sese bak anam.
Abi zıplasana.
Hı. Bu kadar yeter diye düşünüyorum arkadaşlar. Başka videolarda, başka oyunlarda görüşmek üzere.
Bir dakika Erdem. 10 saniye sonra kapatsana.
Ne oldu? Neden?
Bir daha deneyeceğim.
İyi hadi gel o zaman. Alkışlayacağım bitirirsen.
Geç. Ha, atla.
La! Düşmedim düş.
<laughs>
Aa! <laughs>